Merhaba gençler, çember ve daire ünitesine devam ediyoruz. Daha önce dairenin çevresini verdik bir önceki videoda. Bu videoda da dairenin alanı ile ilgili bilgiler vereceğiz. Örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Öncelikle dairenin alanına bakalım. Yarıçapı R birim olan bir dairenin alanı A olmak üzere A eşittir pi r kare diyoruz arkadaşlar. Bir dairenin alanı pi r karedir. R burada yarıçaptır. Pi ise bildiğimiz pi sayısıdır diyoruz. Eğer sayı soruda pi'yi 3 alın demiyorsa pi'yi 3 almıyorsunuz. Pi olarak bırakıyorsunuz arkadaşlar. Evet, gelelim sorumuza. Yanda verilen O merkezli 6 santim yarıçaplı dairenin alanının kaç santimetre kare olduğunu bulunuz demiş. Şimdi öncelikle yarıçapımız neymiş arkadaşlar? R'miz 6 santimetreymiş. Benden ne istiyor? Dairenin alanını istiyor. Dairenin alanının formülü neydi arkadaşlar? Pi R kareydi. Hemen yazıyorum. Pi çarpı 6'nın karesi eşittir 36 pi santimetre karedir diyoruz arkadaşlar. Evet. Diğer örneğimiz yarıçapı 7 santim olan bir dairenin alanının kaç santimetre kare olduğunu bulunuz demiş. Öncelikle bu örneğimizi çözüyoruz. Daha sonra diğerine geçeceğim. Yarıçapımız 7 santim, yani R'miz eşittir 7. Benden ne istiyor? Dairenin alanını istiyor. Dairenin alanının formülü ne arkadaşlar? Pi R kare. Hemen o zaman bulalım. Pi çarpı 7'nin karesi, o da ne yapacak? 49 pi santimetre kare yapacak diyoruz. Yani yarıçapı 7 santim olan bir dairenin alanı neymiş arkadaşlar? 49 pi santimetre kareymiş. Gelelim diğer örneğimize. <laughs> Yandaki görselde bir rüzgar enerjisi üretim tesisinde denetlemesini yapan bir iş güvenliği uzmanı görünmektedir diyor. Uzman bulunduğu konumda sabit durarak bir bilgisayar ve uçan göz yardımı ile etrafı görüntüleyecektir. Uçan göz sadece bulunduğu konumun altını görüntüleyebilmektedir. Uçan gözün kumanda menzili 4 kilometredir. Eğer adamın sabit bir yerde durduğunu düşünürsek, adamımız bu olsun, sabit bir yerde duruyor, elinde kumandası var ve sadece kumanda 4 kilometre öteye kadar kontrol edebiliyor uçan gözümüzü. Yani adam bulunduğu yerden 4 kilometre uzaklıkları arkadaşlar kontrol edebilecek. Şöyle adamımız sabit, çünkü adam sabit diyor. 4 kilometre ötesine kadar kontrol edebiliyor. Hep böyle olduğu zaman ne oluyordu arkadaşlar? Bir nokta sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların kümesi aslında bize ne oluşturuyordu? Bir çember oluşturuyordu. Şimdi drone'umuzun buradan başlayıp buraya kadar gittiğini düşünürsek buraların hepsini ne yapabilir? Görüntüleyebilir. Yani şu iç kısmın hepsini görüntüleyebilir.
Uçan gözümüz. Bu içerinin hepsini görüntülemesi demek, yani şu dairenin içerisini görüntüleyebilmesi demektir. Yani dairenin alanını istiyor. Çünkü görüntüleyebildiği alanın diyor ne kadar olduğunu bulun diyor. Bu alanımız arkadaşlar ne ile bulunacak? Daire alanı olduğu için pi r kare ile kullanılacak. Pi çarpı 4'ün karesinden ne yapacak? 16 pi kilometre kare olacak diyoruz arkadaşlar. Yani bu uçan gözün görüntüleyebildiği alan 16 pi kilometre karedir diyoruz. Evet, şimdi daire diliminin alanına bakalım. Biz tamamen bir dairenin alanını bulduk. Şimdi sadece daire dilimi, şu mavi kısmın, şu kısmın alanını bulmayı öğreteceğiz arkadaşlar. Bunun alanını bulurken de buranın alanını S dediğimiz zaman arkadaşlar yine pi r kareyi dairenin alanını yazıyorsunuz. Sonra çarpı diyorsunuz. Şu merkez açı, merkez açı, merkez açı bölü 360 derece diyorsunuz. O zaman siz şu daire diliminin alanını bulmuş oluyorsunuz diyoruz. Şuradaki alfanızın merkez açı olması gerekiyor. Onu unutmayın arkadaşlar. Evet, gelelim sorularımıza. Yanda O merkezli bir daire OA, OB ve AB doğru parçaları ve AB yayı ile sınırlı daire dilimi verilmiştir. Şuradaki daire diliminden bahsediyor. OA, OB ve AB yayıyla sınırlandırılmış arkadaşlar. Daire dilimi verilmiştir diyor. Merkez açım 60 dereceymiş. Benden yarıçapım 12 cm olduğuna göre demiş dairenin diliminin alanı kaç santimetre karedir? Daire diliminin alanını arkadaşlar önce pi r kareye yani dairenin alanının formülünü yazıyorduk. Sonra çarpı o daire diliminin gördüğü merkez açı bölü 360 yazıyorduk. Gerçi R yerine de 12 yazarsak kısaltmış oluruz. Hemen yapalım. Şuraya sadeleştirdiğimde 60'a bölünür ikisi de 1 bölü 6 olur arkadaşlar. Pi çarpı 12'nin karesi 144 çarpı 1 bölü 6. Yine şunlar 1 bölü 6, 6 ile sadeleşir. Ne yapar arkadaşlar? 24 pi santimetre kare yapar diyoruz. Yani şu gördüğünüz daire diliminin alanı arkadaşlar 24 pi santimetre karedir diyoruz. <clears throat> Şekilde O merkezli daire ve bu daire üzerinde yarım daire dilimi verilmiştir. Yarım daire dilimi verilmiştir. Dairenin yarıçapı 10 santim olduğuna göre daire diliminin alanının kaç santimetre kare olduğunu bulunuz. Yani yine burayı istiyor benden. Buranın alanını S diyelim arkadaşlar. Yine dairenin alanını yazacağız. Önce dairenin alanı neydi? Pi r kareydi. Çarpı <clears throat> merkez açıyı bölü 360. Şimdi şuradaki açı arkadaşlar kaç derecedir? Merkez açım bakın. AO ve OB arasındaki şu açı kaç derecedir? Evet, doğrusal açı olduğu için 180 derecedir. Yani 180 bölü 360. <clears throat> Ya da yarım daire olduğu için arkadaşlar Direkt 1 bölü 2 de diyebilirdiniz. Sadeleştiriyorum arkadaşlar. 1'e 2. Şu R'mizi de direkt 10 yazalım. Ben her defasında şey yapıyorum. Evet, hemen yapalım. 100 pi çarpı 1 bölü 2. 100 ile 2 sadeleşir. 50 pi santimetre karedir diyoruz yarım daire dilimimizin alanına. Evet arkadaşlar, pardon. Geçelim bir sonraki sorumuza. Yarıçapı 8 santim olan bir çeyrek daire dilimi. Çeyrek daire dilimi nedir arkadaşlar? 1 bölü 4'e, evet. Yani alanının kaç santimetre kare olduğunu bulun demiş. Tamam, alan formülümüz neydi? Pi r kareydi yazıyorum. Çeyrek dediği için direkt 1 bölü 4 diyebilirsiniz arkadaşlar. Yarım dediği zaman direkt 1 bölü 2 diyebilirsiniz. Çeyrek daire diliminin merkez açısı da 90 derecedir. 90 bölü 360'tan yine 1 bölü 4 gelir diyoruz. Hemen pi çarpı 8'in karesi çarpı 1 bölü 4. O da ne yapacak arkadaşlar? 16 pi santimetre kare yapacak diyoruz. Evet, gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Yanda bir fabrikanın ABCD dikdörtgeni şeklindeki bahçesinde bulunan Fino ve Zeytin adlı bekçi köpekleri gösterilmiştir. Evet. Fino'nun zinciri 70 metre. Bu zincirimiz 70 metreymiş arkadaşlar. Zeytin'in zinciri ise 50. 50 metre uzunluğundadır. Tamam. 50 metre uzunluğundadır. Bahçenin kenar uzunlukları ABCD 100. ABCD şuralar 100'müş arkadaşlar. AC ve BD 120. Dörtgen şeklinde olduğu için karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Bu arada AE eşittir EB demiş. Şurayla şurası birbirine eşit. Zeytin E noktasında, Fino D noktasında bağlıdır. Verilen bilgilere göre aşağıdaki problemleri çözünüz demiş. Zeytinin kontrol ettiği alanın Fino'nun kontrol ettiği alanına oranı bulunuz. Şimdi arkadaşlar Fino şu D noktasından başlar. Şuraların hepsini kontrol edebilir değil mi? Şöyle şöyle kontrol edebilir. Nereye kadar? Şuradan 70 santime gelene kadar arkadaşlar. Niye ipi 70 santim olduğu için? Şurada 70 santim. Peki şurada nereye kadar gelir? Yine 70 santimlik yere kadar gelir. Şuradan nereye gelir? 70 santimlik yere kadar. Yani bizim finomuz şurada da 70 santim. Şöyle bir bakın ne oluştu bakın. Çeyrek çember oluştu. Çeyrek çember olduğu için hemen finonunkini bulalım. Finonun alanını F ile gösterelim. Çeyrek olduğu için hemen 1 bölü 4 çarpı pi çarpı R'miz kaç arkadaşlar? Burada yarı çapımız 70. 70'in karesi diyoruz. Hemen sadeleştiriyoruz arkadaşlar. Kaç yapar? Şöyle bir şey yapar karesi çarpı 1 bölü 4 pi. Şöyle sadeleştirirsek ne gelir? 49 çarpı 25 pi gelir. Sonra çarpalım bunu. Dur önce zeytininkini de bir hesaplayalım. Zeytin de arkadaşlar 50 santimlik zaten. Burada 50 santimlik olduğu için şuralar 100 olduğu için 50, 50'ye 50 oldu. Yani zeytinin de çizeceği şekil şu şekil olacak arkadaşlar. En fazla gelebildiği bir nokta B noktası, sonra 50. Bakın şöyle 50 50. Hiç hayal edemiyorsanız şöyle yaptığınız zaman, baktığınız zaman tam <laughs> yarım bir da çember olacak. 1 bölü 2 çarpı pi çarpı 50'nin karesi olacak. O da ne olacak arkadaşlar? 2500 çarpı 1 bölü 2 çarpı pi olacak. Şurayı şöyle sadeleştirdiğimde 50 mi yapıyor? Evet. Ne yapacak? 50 çarpı 25 pi yapacak. Ne demişti bize? Zeytinin kontrol ettiği alanın finonun kontrol ettiği alana oranı nedir demiş. Hemen zeytin bölü fino diyelim. Zeytininki 50 çarpı 25 pi. Finonunki 49 çarpı 25 pi. Pi'ler sadeleşir, 25'ler sadeleşir. 50 bölü 49'dur diyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim diğer soruya. Zeytin ve finonun kontrolünde olmayan alanın kaç santimetre kare olduğunu bulunuz demiş. Pi'yi 3.14 alarak hesaplayınız demiş. Şimdi zeytin alanını zaten bulmuştuk. Neydi? 2000 yok. Bir saniye. Ne bulmuştuk? Zeytininki 50 çarpı 25 pi. Yani 50 çarpı 25 pi ne yapar? 625 bir de 0 olur. Pardon, özür dilerim. 50 çarpı 25, özür dilerim, şunu düzeltiyorum. 125. Evet. Pi yapar. Zeytininki ne yapar arkadaşlar? 49 çarpı 25'i hemen bir bulalım. 5 kere 9 45, 45'in 5'i 20, 24, 2, 9, 8, 9, hemen 5, 2, 12. Evet, bununkini de bulmuş olduk. Bir de bunların pi'leri var arkadaşlar. Biz önce bunları bir toplayalım. Ne yapıyor? 1400 pardon 2475 pi yapıyor. Peki dikdörtgenin alanı nedir arkadaşlar? ABCD'nin alanı alan A, B, C, D. Alan ABCD'miz ne arkadaşlar? 100 çarpı şöyle 120 idi değil mi? 100 çarpı 120. O da ne yapar? 1, 2, 3, 0. Yani 12.000 yapar. Ne yapar o zaman arkadaşlar? Şu S'i sormuş bize. S eşittir. 12.000 eksi 20 Pardon, 2475 pi diyorum. Artık buradan kalan kısımda arkadaşlar hesap makinesiyle yapıp bulabilirsiniz. Çünkü pi'yi 3.14 alıp çarpmak biraz uzun sürebilir diyoruz. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere.